Selamlar arkadaşlar, ben Yasin. Bugün yepyeni bir kebap simülasyon oyunu ile karşınızdayım. Bugün evet farklı bir oyunla karşınızdayım. Cities Skylines oynamıyoruz. Normalde her gün yeni Cities Skylines videosu geliyordu. Ama o devam edecek. Bir de bir taraftan da Prologue versiyonu çıktı ücretsiz bir şekilde. Dedim ki alayım, deneyeyim ve bakalım neler eklenmiş. Bir önceki beta sürümüne şu anki beta sürümüne ile kıyaslayacağım. Çünkü ben bir önceki beta sürümünde, yani ilk çıktığında ücretsiz bir şekilde oynamıştım ve bu zamana kadar çok fazla yenilik getirmişler oyunda. Hadi çok fazla uzatmadan hemen tek oyunculu diyelim. Bu arada çok oyunculu da mevcut. İlerleyen zamanlarda, yani kısacası tam sürüme çıktığı zamanda çıkacak bu çok oyunculu versiyonu. Evet, böyle bir şey yoktu eskiden. Bir okuyalım bakalım. Harita seçimi, açıklama, harita, mahalle, tamam. Açıklama ne diyor? Babadan kalma kebap restoranının başına geçin. Babanızın da yardımıyla yemek sektöründeki ilk adımlarınızı atın. Yani babamız da yardım edecek. Çok güzel. Küçük bir mahallede yer alan bu oyun modunda ihtiyacınız olan her şey oldukça yanınızda. Süper. Restoranınızı dekore edin. Yeni tarifler açın ve müşterinizi daima restoranınıza mutlu ayrılmasını sağlayın. İşler büyütmenizin sonu yok. Bu yüzden yeterli maddi birikime ulaşınca mahallenin diğer ucundaki büyük restoranı satın alarak semtin en büyük restoranı olmaya bir adım daha yaklaşabilirsin. Babanın mirasını devralıp hayallerini gerçekleştirmeye hazır mısın? Evet bebeğim. Ve oyna diyelim arkadaşlar. Başlıyoruz. Oo, bu ekran yoktu ilk beta sürümünde. Bu vardı diye biliyorum ama resimler yoktu. WASD, diğerler hepsi aynı. Geçmek için E bas derken hoppa, babamla direkt karşılaştım. Baba, evet evlat, sabahın köründe seni buraya diktiğim için üzgünüm ancak bunu alışmak zorundasın. Ne de olsa artık bir restorana sahipsin. Pek çok zorlu yoldan geçeceksin ancak bununla bu işin tadı tuzudur, tamamdır. Hey, o uykulu gözünü artık aç da işe koyulalım. Şu anahtarı kapıyı aç bakalım, içeride bizi ne gibi game bekliyor görelim. Görelim babacığım, eyvallah. Anahtarı da verdi. Dükkanımız bu şekilde, dış görünüş. Yani gayet güzel. O büyük dükkan hangisiydi o büyük dükkan? İlerleyen zamanlarda alabileceğimiz büyük dükkan. Şurası mı acaba? Ha yok, burası. Forsale gözüküyor. Onun için bir zaman var. Hemen dükkanımıza gidelim. Etkileşim diyelim. Selamun aleyküm. Şu ışıkları açar mısın evlat? Nasıl göründüğünü bir bakalım. Açıyorum babacığım. Hoppa, bok gibi gözüküyor babam. Ne yapacağız? Temizleyeceğiz değil mi? Burada zaten şey var. Çöp kutusu var. Aman tanrım, bu bir rezalet. Dükkan gerçekten berbat bir halde bırakmışım. Ah, bunun sebebini zaten biliyorsun. Üzerine konuşmazsak da olur. Buraya tekrardan farklı bir amaçla dönmek gerçekten iyi hissettiriyor. Neyse, hadi işi koyulalım. Onca yerleri silerek başlayabilirsin. Tamamdır babacığım, teşekkürler. Hemen başlayalım. Topla bebeğim. İki tane alamıyoruz. Tek tek göndereceğiz. Pekala. Tak.
Oh. Tak. Şunları da topla. Tak. Al bunu. At. Bunu da al. Bunu da at. Hop. Tak. Nice. Bitti mi? Yok. Daha birkaç tane var herhalde. Tuvalette mi var acaba? Ha, zeminde kalan kirliler. Tamam. Sol tarafta zaten gösteriyordu. Okey. Bunu da temizledim. Son bir tane kalmış. O da burası zaten belli oluyor. Tamam. Temizlendi babacığım. Güzel. İlk adımı attık diyebiliriz evlat. Bizim zamanımızda böyle teknolojiler yoktu. Kamyonet bulup şehrin her yerinde uygun fiyatlı boyacı ve parkeci aradığımı hatırlarım. Neyse ki senin buna ihtiyacın yok. Şimdi o zımbırtıdan yerlik ve duvar kağıdı seç. Hasarlı yerleri kapatmaya başlayalım. Tamamdır. Tabletimizi açalım. Yapı malzemesine gelelim. Ve yüzeyler. Tamam. Beleş. Oo, kolumuz da var lan artık. Eskiden yoktu diye biliyorum bu kol. Tamam, tertemiz. Ne oluyor lan? Ne diyor? Yer döşemelerini kısmına gidelim. Beleşe alıyorum şimdilik. Babacığım çekilir misin? Ha, fark etmiyormuş. Pekala. Oh. Oh, tamam. Gerçekten eskisinden bile güzel oldu. Şahane. Şimdi sıra şu küflenmiş ve paslanmış eşyalardan kurtulmakta. Hadi şunları çöpe atalım. Atalım. Evet, onun için taba basmam gerekiyormuş. Restoranınızdaki bir mobilya veya istasyonu düzenlemek isterseniz normal moddan düzenleme moduna. Tamam. E tuşuna C basılı düzenleme modu. Evet bebeğim, satayım mı depoya gönder. Bence satayım, zaten bir bok yaramıyor. Oo, güzel animasyon. Ne diyor? Ha, satayım, tamam. Tamam, bunu da sat. Bunu da sat. Paramız ne kadar? 13.500 paramız var. Evet, dükkana gitgide daha da temiz hale geliyor. İşe yaramaz eşyalardan da kurtulduğumuza göre artık yeni masalar sipariş edebiliriz. Tamamdır babacığım, tableti açalım. Yapı mağazasından bak babacığım, tablet var, tablet. Uzaktan sipariş edebiliyoruz. Yani online. Şimdi dur, masa yerleştir, masa. Evet bebeğim, şimdi paramız bu kadar çok varken bence şundan alsam iyi olur diye düşünmekteyim. Renk. Oo, renk de seçebiliyoruz buradan. Muazzam olmuş gerçekten. Bir dakika. Bence beyaz iyidir ya arkadaşlar, ne diyorsunuz? Hani nasıl görüneceğini bilmiyorum ama denemek isterim açıkçası. Bu da güzel. Ahşap beyaz. Oo, bu daha iyi sanki. Ben bunu aldım kral. Hoppa, bunu çevir. Aa. Tek şey, mouse tekerleğiyle çevirebiliyormuşum. Tamam, şöyle manzara karşısında koyabiliriz açıkçası.
Hop 750 paramız gitti. KS hangi para birimi oluyor lan? İki tane masa mı yerleştireyim? Oo, yan yana ne dedin o işe? Burada mutfak olur. Burada da buraya da koyabilirim aslında, biliyor musun? Ama yok ya, burada başka bir şey olabilir. Şimdilik şöyle yapalım bir. Bir dakika, birleştireyim mi? Araya bir boşluk koysam iyi olur aslında. Ama tam simetrik olmasını istiyorum. Dolayısıyla şöyle yapacağız. Aha, güzel. Elbette ki hala birçok eksiğimiz var. Mutfak tezgahı gerek. Bunlar olmadan başlaman doğru olmaz. Tabii ki de babacığım. Onun için ne yapmam lazım? Mutfak tezgahlarına gidelim. Oo, bu ne? Kalbiş köşe mutfak tezgahı. Çeviride bir hata var anladığım kadarıyla. Tamam. Bunu bir alalım öncelikle. Köşe mutfağı. Tamam. Ama daha güzelleri var ama onun için seviye gerekiyor. Şu anda birinci seviyedeyiz. Bak şimdi kardeşim. Önce şu köşe mutfağı bir alalım. Şunu düzletmemiz nasıl olacak? Şu şekilde. Mutfak lavaboyu yerleştir. Mutfak lavabo. Mutfak. Ha bu. Aa, bunun rengi de var. Ananı satayım. Keşke rengi değiştirseymişim ya. Neyse şimdilik. Bir dakika. Hangisi daha güzel? Bu daha güzel gözüküyor ya. Sokacağım. Tamam şimdilik bu şekilde alalım. Buraya mı koysak? Şuraya mı koysak? Bence buraya koyalım iyidir diye düşünmekteyim. Şurada dolap falan koyarız. Aynen öyle. Koyduk. Mutfak tezgahı yerleşir. Mutfak tezgahı. Ha bunlar. Bir dakika pardon. Şu ikisi. Tamam. Şuraya bir tane koyabilirim. Tamam. Bir de iki tane aynı mı olması lazım he? Tamam, iki tane aynı olsun o zaman. Okey. İstasyonlar kategorisine git. İstasyonlar mı? Nerede lan o? Ha burada. Oo. Oğlum bunlar eskiden yoktu lan ilk beta'da. Yeni eklenmişler. Çok iyi. Izgaraya yerleştir. Neredesin bebeğim? Izgara. Çöp kutusu. Lan ızgara nerede?
Pekala, burasıymış. Oo, 2000 mi? Bunun rengi yok, tamam. Bunu nereye? Oo, shit. Şunu düz olsun. Ha. O zaman şuraya koyalım. Bence iyi olacak diye düşünüyorum. Tamam, güzel. Ne oluyor? Baharatlık satın almamız gerekiyor. Bir de bıçaklık satın al diyor. Aa, oo. Bir dakika, nerede onlar şimdi? Bıçaklık. Ha, bu. Tamam, bunu alalım. Oo, küçükmüş bayağı. Pekala. Şuraya koyabilirim. Harika oldu. Baharatlık satın al. O nerede? No problem. Şu köşeye koyalım. İyidir bence. Tamam, yaptık. Servis tezgahı satın al. Tabak dolabı satın al. Oğlum ne çok şey alıyoruz ya. Servis tezgahı. Şu köşeye koyduk. Servis tezgahı satın al. Servis tezgahı bu mudur acaba? Servise konter. Baba bu şu çevirileri şey yapmanız lazım ya. Çevirmeniz lazım yani. Ama biliyorum farkındalar. Onlar da zamanla yapacaklar diye düşünüyorum. Şimdi dur. Bunu düz bir şekilde koymak istiyorum. <clears throat> Nasıl yapabiliriz? Biraz bok gibi duracak ama yapacak bir şey yok. Tamam evlat, neredeyse bitti. Şimdi işe başlamanın için geriye bazı mutfak eşyalarını temin etmek kaldı. Gidip marketten bir paket almanı istiyorum. Marketin sahibi benim için hazırladı. Sahibi yıllardır tanıdığım bir eski dostum. Sık sık ziyaret etmen gerekecek zaten. Tamamdır babam. Markete git. Okey, markete gidiyorum babacığım. Kolay gelsin. Ha, tıklayarak açacağız bu kapıyı. Eskiden iterek de açabiliyorduk. Şimdi markete git. <clears throat> Markete gidiyoruz. Başoğlu market. Market önüne. Ah, mahallenin yeni şefi sen olmalısın. Neredesin lan sen? Ben seni niye görmüyorum lan? Sen nereden konuşuyorsun anasını satayım? Neyse okuyalım. O yeni tekrar açılmasına gerçekten çok sevindim. İşte babanın hazırlamamı istediği ürünler. Bir şeye ihtiyacın olursa her marketime uğrayabilirsin. Tamam. Kutuyu al diyorsun da ustam. Ben daha girmedim ya. Ha, buradaymış abimiz. Oo, eşyalar, kesme tahtası, karıştırma kesesi, şiş, çıta paketi, kömür torbası. Şunları al bakalım. Restorana geri dön. Kolay gelsin abicim. Hadi Allah'a emanet, kapıyı da bir zahmet kapat.
Okey. Kapıyı açalım. Aferin evlat. Şimdi her şeyi kutudan çıkar ve artık pişirmeye başlayalım. Başlayalım abicim. Pardon babacım. Okey. Bunu nereye koyalım o zaman? Şuraya koyalım. Tabaklar. Ay sıçayım, bunlar nereye gider? Burada zaten var herhalde. Pekala şu köşeye gitsin. Bir tane daha tabak. Ustam düştü düştü. Alalım bunu. Şuraya koy şimdilik. Pardon. Oh güzel. Başka bir tane daha. Bundan 3 tane var herhalde. Çıra paketi. 2 taneymiş. Pekala. Bir tane daha çıra paketi. Koy. Kömür torbası. Bir dakika, bunları içine koyabiliyor muyduk? Yani bir tık saçma olmuş. Ama koyabiliyormuşuz. Pekala. Yani koy. Tamam. İşte şimdi asıl olayımıza geldik. Hatırlarsan sana evde tariflerini, reçetesini tuttuğum bir kitap vermişim. Evet baba. Oradaki tüm tarifleri tablete geçirmen mükemmel oldu. Yani sonuçta teknoloji geliştiği için işi pratikleştiriyoruz kısacası. Menü. Oo, Urfa kebap. Buradan Urfa'ya selamlar olsun. Oo. Taşıyabiliyormuşuz. Pekala. Bu ne? Tarif detaylarını incelememiz gerekiyormuş. Kıyma 400 gram. Kuyruk yağı parça 4 tane. Tuz 3 gram. Karabiber 4 gram. Bu ne? Oo, sabitleyebiliyormuşuz. Şimdi sıra alışverişte. Uzun yıllarda buradaki esnaflardan ihtiyaçlarımı karşıladım. Sahipleri değişse de malları her zaman kalitelidir. Hadi kasaptan şiş kebap için gereken malzemeleri al bakalım. Tamam, okey. Ne diyor? Her restoranda olduğu gibi lezzetli yemek yapabilmek için gereken malzeme sen onları kullandıkça tükenecek kasap bana. Tamam. Okey. Kasap dükkanına gitmemiz gerekiyor. Gidelim efendim. Where is this kasap dükkanı? Korkmaz Green Crockett. Pekala. Selamun aleyküm usta. Kolay gelsin. Şimdi bana kıyma lazım. O kıymayı nereden bulacağım? Kıymayı tabii ki de buradan bulamayacağız. Tuz, karabiber, loket, loket, loket ne lan? Oğlum burası değil lan, bir dakika. Yanlış yere mi geldik biz? Bir kasaba gidelim. Kolay gelsin. Aa evet, bana kıyma lazım. 40 TL mi? Hey maşallah. 2 tane pekala. 15 TL ekleyelim. Tamam. Parayı öde ve alışverişi tamamla. Güzel, teşekkürler. Kolay gelsin. Allah'a emanet. 53 YSF. 34 İstanbul. 53 neresi bilmiyorum.
Hello. Kutuyu boşalt. Boşaltayım efendim. Kıymalar ayağına satayım. Şimdi ben bunları nereye koyacağım? Buzdolabı falan Abu, şuraya koyalım şimdilik. İki tane. 400 gram mı? Zaten bir tane Urfa kebabı yapmamız için bir tane lazım. Şu an iki tane koyalım şimdilik. Bunları nereye koyacağız? Bunları buzdolabı falan bir yere koymamız lazım aslında ama şuraya koydum arkadaş. Şuraya koy gitsin. Artık saat yavaştan öğlene geliyor ve ben oldukça acıktım. Umarım evladım bana güzel bir yemek pişirebilirim. Müşteriden sipariş al. Evet, şu anda ilk müşterimiz babamızdan geliyor. Evet babacığım, Urfa kebap mı isteyeceksiniz? Evet babacığım. Yeni sipariş. Oo, yazılarda sıkıntı var. Siparişleri taba basarak. Pekala. O zaman süremiz geçiyor lan, tamam. Evet, ananı satayım. Ben ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Benim karışık kıymayı karıştırma kabı al, tamam. Evet. Kuyruk yağını al. Oo, kuyruk yağı alalım. Hayır, oraya değil, şuraya. Bıçak alacağız. Bunu keseceğiz. Oh, çok güzel. Şunu bir daha yerine koyalım. Kuyruk yağı parçasını kabına ekle. Tamam. Ekle. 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 Tuz ekle. Nerede tuz? Bu mu tuz? Değil. Pardon, buymuş. Tamam. 2 gram. 3 gram. Tamam. Muazzam. Karabiber ekle. Karabiber de ekleyelim. Hadi lan, süremiz doluyor anasını satayım. Ne kadar? Tamam, 3 gram. Şunu da buraya koy. Karıştırma kabındaki harcı yoğur. Tamam. Efmiş. Tamam. Öğreneceğiz ya tuşları yavaş yavaş. Hoppa. Kömür torbasını al. Gel bakayım koçum. Hepsini mi dökmem lazım? Herhalde. Tamam. 500 gram kömür var burada. Süper. Çıra torbasını al. Onu da buraya koydum. Tamam. Şimdi çakmağımız elimizde anladığım kadarıyla. Yakalım burayı. Şişe al. Pardon. Sen değilsin. Sonra üstünden geçir. Muazzam. Tamam. Bekleyeceğiz. Bunu nasıl anlayacağız? Yarısı doldu anasını satayım. Ha, burada süre var. Anladım. Tamam. Güzel ilerliyoruz ya. Siz de bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Vallahi oyun çok güzel ilerliyor ve ananı satayım.
Bunu bozduk desem doğrudur. Tamam. Şimdi bunu nereye bırakacağız? Kebabı şişten ayırt. Nasıl ayırtacağız? Nereye ayırtacağız anasını satayım? Tabağa mı? Keşke bu yanmasa. Ha şuraya herhalde. Ha ayırttık tamam. Tabak dolabından al. O zaman bunu bırakmam lazım. Bekle. Bir tane tabak satın aldım. Aynen aldım. Sonra şunu buraya koydum. Şimdi ne diyor? Tabağı servis masasına yerleştir. Pekala. Ha, güzel. Evet. Yani süremiz doldu neredeyse. Güzel. Babamız beğendi. Animasyonlar güzel. Aha. Para. Eyvallah babacığım. Bereket versin. Dürüst olacağım evlat. Gerçekten bu yemeğin lezzeti bile beklentimin üstündeydi. İnanılmaz. Benim gibi bir kebap ustası bu yemeği beğendiyse müşterilerin memnuniyeti tahmin edebiliyorum. Güzel. Elbette her gün güzel yemeğin ardından işkence dolu bir evre vardır. Bulaşıklar. Evet maalesef bu konuda pek yapacak bir şey yok. Etrafta asla kirli eşya bırakmamaya özen göster. Hadi bakalım doğru lavaboya. Tamamdır babacığım. Kirli tabakları lavaboya pekala. Alalım abi kirli tabakları. Ve simge çıkması lazım anlarım pekala. Fark ettiysen bir müşteriyle bile uğraşmak oldukça imtina gerektiren bir durumdur. Sadece ip pişirmek yetmez. Tüm bu işleri yaparken yüzünden gülümsemen eksik olmamalı ve bu işi severek yaptığını insanlara göstermelisin. Aynen öyle babacığım. Çok doğru diyorsun. Bunu da buraya koyduk. Nice. Tamam. Benimle pratik yaptığına ve başarılı olduğuna göre bence artık hazırsın. Vakti geldi evlat. Artık o tabelayı çevir ve şov başlasın. Tamamdır babacığım. İzlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayınız. Gerçekten ben oyundan memnun duydum ve çok beğendim. Çok güzel şık duruyor. Umarım en kısa zamanda tam sürüme çıkar ve ben bu oyunu satın alıp oynamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz ve peace out.